Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle birlikte e, şey futbol oyunu oynuyoruz. Şimdi evet, buradan Galatasaray'ımızı seçtik. Biliyorsunuz ki ben Galatasaraylıyım. E, biraz trans şey transfer yapmak istiyorum. Ama yani böyle altın ya da elmas olsun, çünkü yani takımımızı iyi yapmamız gerekiyor. Ülke olsun. Şey ülke. Evet, Kerem Aktürkoğlu'nu almaya çalışacağım. Evet, Türkiye nerede? Turkish, Turkish, Turkish. Ben çok da fazla dikkat etmiyorum, o yüzden e, şey kaçırmış da olabilirim. Yani gözümden. Çünkü ben çok da fazla dikkat etmiyorum. O yüzden tamam, buldum. Şey, yaş Kerem Aktürkoğlu'nun yirmi bir ile yirmi üç, pozisyon kanat oyuncusu. Ama yok, video istiyor, o yüzden hmm, varsayılan öneri Yılmaz var, altmış yedilik. Bir de bize hmm, bir kaleci lazım aslında. Yani Kerem Aktürkoğlu'nu almaya çalışıyorum. Evet bak. Kaleci dedim. Kaleci geldi. Evet, hoş geldin takımımıza. Şimdi evet, yeni kalecimiz. Evet arkadaşlar, ben eskiden Minecraft çekiyordum. Ama şey yani Minecraft'ı çoğu kişi izlemiyordu ve çok da yani ben de çok sıkılmıştım. Evet. Evet ve ben de çok fazla sıkıldım artık Minecraft şeyi yapmaktan. Ve takımımıza hoş geldin. Yuvar, Yuvar Kuran. İnşallah kalede iyi şeyler yaparsın. Bu arada sarımız da vardı. Sarı kırmızı kart nedeniyle şu anda oyun dışı. Yani oynatamam şu an sarıyı. Çünkü oyun dışı ama yani gördüğünüz gibi oynatamıyorum. Evet ve ım, şimdi maça geçelim. Evet, bizim üstümüz böyle kalsın.
Evet. Rakibin şeyine bakamadık. Yani şu anda maç başlamadık ama karşımızdaki takım kolay bir takım. O yüzden yani yenebiliriz diye düşünüyorum. Ve böyle giderse ikinci liglere falan filan da çıkarız. Evet, reklam çıktı ama biz yine de konuşalım. Zaten ne de olsa gözükmüyor. Yani biz böyle normal Süper Lig'e de çıkabiliriz. Şu an birinciyim. Birinciyiz.
Maç başlamak üzere. Bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Evet. Şey sesini kapatayım. Oyun sesini kapatamıyorum. Ayarlardan kapatmam lazım. Onların kadrosu az önceki gördüğünüz gibi full şey yani elmas, sadece bir tane oyuncusu tek elmas değil.
Maç başlıyor.
Ama bizim takımda gördüğünüz gibi böyle iyi bir takım. Evet. Şu an telefon. Haydi başarılar. Amrala. Amrala topu alamadı. Şimdi Abdülkerim Bardakçı. Tohmono. Tohmono. Tohmonos. Kaç dedi? Oynadı. Evet.
Çok hoş ara pas.
Ah, kalecinin üstüne.
İyi kurtarış.
Bu arada gerçekten de kötü bir şuttu.
Bu oldukça iyi.
Yani tam üstüne vurdu. Evet, dün Galatasaray Başakşehir iki iki berabere kaldı.
Kısa pas.
Yani Galatasaray nasıl iki iki berabere kalıyor? Onu ben de anlamış değilim. Uy. Watson. Watson oynadı. Thompson ama Thompson orada değildi.
Kısa pas. Bu oldukça iyi.
Evet, bas bas bas. İster yani iki maç yapacağız bugün.
Uzun pas.
Uzun zaman sonra video çekiyorum bu kanala. Çünkü yani okul var, sınavlar falan filan var.
Ara pas. Faul topu.
O yüzden bu arada şey sınavlardan hepiniz inşallah yüksek alırsınız diyorum.
Kısa pas.
Yani ben yüksek almaya çalışıyorum. Bazılarından düşük ama yani yani iki tanesi falan düşük galiba.
Topu kendi aldı.
O diğerleri yüksek.
İyi bir defans.
Evet, aldım onu. Aldım onu. Şimdi Watson. Şanlıdorla Ferrer.
Ara pas.
Ferrer. Tam. Oy, çok güzel bir pas. De Bruyne pası. Şimdi attı ama oraya pas atmayacaktım.
Harika bir kurtarıştı.
Evet, bunun neresi harika. Yani bildiğin adama top geldi. Adam da kurtardı yani.
Bu oldukça iyi.
Deneme bir iki üç yapalım mı? Aga be.
Ne kadar harika bir fırsat.
Hadi koş, haydi hadi.
Top saha dışına çıktı.
Lan ya. Benim kaleci alır değirmen. Alır dedim.
Harika bir
Gol! Barış Alper Yılmaz. Sol ayağını tekrardan konuşturuyor. Tam da doksana plase bir şut.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Plase, plaseli bir gol. Görüyorsunuz. Tam da doksana.
İşte top geliyor.
Helalsin Barış. Amarla, Amarla.
Bu oldukça iyi.
Amarla yani bu maçta aslında Eskişehir'in bir dakika. Yani karşı takımın en iyi oyuncularından birisi.
Muazzam pas.
Ama yani bu maç nedense kendisini hiç gösteremiyor. Ve ilk yarı
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
şu anda değişiklik yapmaya bence gerek yok. Zaten oyuncularımız iyi. Yorgun da değiller.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Kolay kolay yorulmuyorlardı. Ama işte yani bu kötü pasları vermeyin.
Çok güzel ara pas.
Yani bunun gibi böyle De Bruyne paslar verin. O da tabii adamınız yetişebilirse. Yani benim bu oyunda aslında hiçbir şeyim yoktu.
Kısa pas.
Ama yani biraz futbol videosu çekmek isteyince yani aklıma bu geldi böyle. O çekti, haydi.
Ne kadar harika bir fırsat.
Huy.
Gol, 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 gol!
Resmen herkesi çalımlayıp geçti.
Harika vuruş, güzel gol.
Şu an golü görüyorsunuz. Adam orta sahadan galiba aldı. Şurada bir. Şurada dört kişiye birden topu aldırmayıp golünü atıyor.
Tekrar.
Helal olsun. Amarla.
Bu oldukça iyi.
Kandias. Ya da Tank. Kandias, Kandias, Kandias.
Bu oldukça iyi.
Kandias oynadı. Gültekin, Serik. Serik. Turhan. Alamadı Turhan. Şimdi Ofer. Ofer. Oynadı Barış.
Şut!
Barış!
İyi kurtarış.
Evet bu arada güzel bir kurtarıştı. İyi gitti top ama. Şut gol!
Gol attı.
Orada bilerek kalecisinin, kalecinin kalesine geçmesini bekledim. Ve Barış'la
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
ikin, yani bu maçta ikinci uzaktan golümüzü attık. Orada aslında kötü bir pas verdi. O Barış yine de rakibi kaptırmadı. Kaleciyi şaşırtacak bir yönü.
İşte top geliyor.
Çok güzel. Efsane bir gol. Tank. Tank Amar, Amarla. Berdise, Berdise.
Ara pas.
Yanında Watson, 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 Watson oynadı ama geçmedi, Berdise aldı. Yani bir tık daha erken oynasaydı.
Top çalma.
Watson, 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 Watson nereye oynuyorsun? Orada resmen bizim adama değil onu.
Kısa pas.
Nerede? Helalsin.
İyi bir defans.
Haydi Barış, ah be Barış. Tam vuracakken adamlar aldı. Evet. Evet. Salmadık onu.
Çok hoş ara pas. Bir out.
Puh. Yani benim eskiden oralardan çok daha güzel, inanılmaz iyi bir şutlarım vardı. Yani bazenleri yani daha o şutları atıyorum da yani çok da fazla değil. Yani çok da fazla uzaktan eskisi gibi kadar yani atamıyorum. Böyle orta sahadan falan.
Faul topu.
Taç. Perdesi. Ken, Barış, Barış. Az kalsın Kenan Yıl, Kenan Yıldız diyecektim.
Topu çaldılar.
Hani Yıldız yazıyor ya, aklımı karıştırıyor.
Kısa pas.
Sirik, Berdisi, Tank, ne de kendisi.
Kısa pas.
Şey buradaki isimler yani değişik olduğu için ben de karşı tarafın isimlerini bilmediğim için orada yazan
Çok güzel ara pas.
Tank, Sirik, Sirik.
Kısa pas.
Ve maç bitiyor. Maç üç sıfır bitiyor.
Maç sona erdi. Harika bir maçtı.
Ve evet yani güzel bir maçtı. Şimdi sizinle ikinci maçımıza gideceğiz. Bardakçı yani çok evet. Şu an bizim kiminle maçımız olacak? Antrenman. Erzurum. Erzurum kaçıncı? Erzurum dördüncü. üç puanla dördüncü yer. Evet, gol sıralamasında birinci Barış Alper Yılmaz üç golle birinci sırada ve Fox bir golle onuncu sırada. Evet. Sayfaya dönüp Avrupa Ligi diyoruz. Allah Avrupa Ligi'nde. Yani tekrardan Galatasaray'a. Ama Beşiktaş ve Fenerbahçe nasıl Galatasaray'dan daha da? Yani ben Osman Başakşehir'de var. Fenerbahçe falan yok. Başakşehir'le aynı şeydeyiz. Keşke onu alabilseydik.
Yalnızsanız lütfen Yalla'yı indirin.
Evet.
Yalla'da yakınınızda birçok
Evet. Neyse biz konuşalım. Evet. Karşımdaki Molde ve Batshuayi de var. Icardi çıktı sakat olduğu için Batshuayi, Salah'ı yani genelde yani şunu şöyle koyalım. Şuraya da böyle, Yunus da böyle.
Evet. Şu an kadromuz bayağı bir iyi. Full böyle iyi olacak.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak.
Evet, doğru, sert.
Asla bilemezsiniz.
Ben de sert olmasını isterim.
Başlıyoruz.
Haydi başarılar Galatasaray. Evet, hemen ilk de bir pas hatası yapmazsınız derken onlar da yaptı. Haydi Sara. Haydi Sara. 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 Yani o kadar da iyi bir şut değilemez.
Harika.
Yani yerden düşündü. Güzel düşündü ama bence güzel bir...
Çok güzel ara pas. Bu bir faul topu.
Evet, orada ayağından bir tık açmış olabilir. Demirbay, Demirbay. Demirbay geçti. Demirbay! Kerem Demirbay! Kerem Demirbay!
Böyle goller tabii ki normal bir performans.
Sağ ayağını kavuşturuyor. Tam da doksana.
Tekrar.
Evet, hiç vakit kaybetmemeli gerek yok. Orena, Orena, Orenare, Orenare, Oren. Akgün, Yunus Akgün oynadı.
Ara pas.
Batshuayi. Batshuayi her zamanki bildiğimiz gibi ayağında top tutamıyor Galatasaray'da.
Faul topu.
E, taç nasıl onların oluyor ya?
Uzun pas.
Tamam neyse. Sanchez. Nelson Sanchez, Sanchez, Sanchez. Yani Galatasaray'da Osimhen bir. Hiç.
Ara pas. Harika bir kurtarışı.
Demirbay. Yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci, yine kaleci, yine kaleci. Yani benim bu kaleci ben e, şey Düney'in bu oyunu indirdim.
Uzun pas.
E, olan da video çekmiyorum tabi. üç tane direkt, hatta ne üç tanesi, bir maçta beş tane direkt attım. Ve bundan sonra ismimi Direklerin Efendisi diye de koyarsam hiç şaşırmayın.
Topu çaldılar.
Çünkü abi de öyle bak.
Topu kendi aldı.
Evet, Batshuayi gol atamaz. Uuu, attı. Lerma dışarıya gitti ama yani şaşırttı, attı.
Harika vuruş, güzel gol.
Yani bunun neresi harika? Yukarıda harika bir vuruş değil.
İşte top geliyor.
Yani bakın ben Batshuayi'yi seviyorum ama yani Batshuayi'nin dünkü son dakikada kaçırdığı penaltı ya da yani aslında Batshuayi'ye vererek bir hata yaptılar.
Kısa pas. Kısa pas.
Evet, deneme bir iki üç.
Top çizgiyi geçti.
Evet.
Kale vuruşu.
Gördüğünüz gibi bir direk daha. Da efsane geldi. Evet, aynı direkleri ben Barış Alper'le attım.
Şut!
Osimhen!
Alt atışı.
Az farklı dışarıda. Yani şu farka bakın. Ne kadar az. Direkt olsaydı en azından geri sekme ihtimali vardı.
Topu kendi aldı.
Çüş.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Şu anda yani Galatasaray'ın durumu gerçekte tabii iyi olduğunu söylenemez. Hatta hiç söylenemez. Yani ligde birinci ama yani Başakşehir'le birinci kalmak hmm.
Top çalma. O gol attı.
Yani Demirbay bu, yani bu sana gerçekteki maçlarda ki gibi şeyde dünkü maçta da atsaydı
Böyle goller onun için normal bir performans.
adam iki tane uzaktan efsane goller attı. Keşke gerçekte de böyle olsa. Keşke eski Kerem Demirbay olsa.
Tekrar.
Yani ben eski Galatasaray kadrosunu çok özlerim. Bize Batshuayi falan filan geldi. Bizim takım battı. Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu gitti.
Çok hoş ara pas.
Bizim takım battı. İşte Galatasaray Osimhen geldi. Aslında güçlenmedik.
Şut! Gol attı.
Yunus, Yunus atamadı, Osimhen attı.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Maçın ilk yarısı bitti.
Evet arkadaşlar, ilk golümüz bu üst direk. Bu Osimhen'in az farklı dışarıya giden topu. Evet, bu Kerem Demirbay'ın ikinci golü. Yani Galatasaray bu aralar, yani bu aralar değil, bu aralar
İkinci yarı başlıyor.
kötü abi. Icardi mesela sakatlandı.
Çok güzel ara pas.
Galatasaray çöktü. Yani Icardi bizde olmasa,
Faul. Çok net faul.
evet, buradan bir deneme bir güç yapak mı? Belki bakmaz, belki gol. Hı? Haydi.
Serbest vuruş.
Ay be ay şey atamaz ya.
İyi kurtarış.
Kaan Ayhan atamazdı ki. Yani bayağı bir belliydi.
Harika bir şut.
Aa!
Out atışı.
Aga be. Lan, hayır ben bu maçta Yunus'a şu uzaklardan bir gol attırmadan gitmem. Neredesin Yunus? Yunus koş. Helalsin Yunus.
Ara pas.
Helalsin. Bak. Aha. Haydi lan. Haydi lan Yunus'a. Hı?
Rakip serbest vuruş kazandı.
Kimle? Torreira. Yani Torreira atabilir mi bilmiyorum ha. Ya hak deneme bir güç.
Harika bir şut.
Gol.
Gol! Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Aslında bir tık daha erken atlasaydı tutma ihtimali yüksekti.
Tekrar.
Tabii ben serbest vuruşlarda bayağı iyi gol atarım. Ama tabii kötü vuran bir oyuncu falan filan gelmemesi lazım. Kötü oyuncu gelirse görüyorsunuz. Mesela Kaan Ayhan'la attım.
Kısa pas.
Kaleci hiç zorlanmadan aldım. Ama onu Yunus'la atsaydım.
Çok hoş ara pas.
Oy. Oy. Aga.
Bu bir out.
Aga be. Oğlum ya ben çok kötü vurdum. Burada benim suçum bu. Çok kötü vurdum. Evet. Hemen hemen taktik değiştirme. Hemen taktik değiştirme. Yunus sen geç buraya. Sara burada oynasın hadi. Evet.
Çok güzel uzun pas.
Kısacık bir taktik değiştirme işlemi. Oynadık buradan Demirbay'a.
Kısa pas. Çok kale vuruşu.
Aha!
Uzun pas.
Al Demirbay. Haydi Demirbay. Oyna şimdi Sara'ya. Sara.
Çok güzel uzun pas.
Oynadı şimdi Yunus'a. Hah.
Gol!
Ama bakacağım ceza sahasından mı? Ama benim buna bakmam lazım.
Harika vuruş, güzel gol.
Ulan var ya. Ama tamam Yunus'a bir tane daha atarız biz.
İşte top geliyor.
Madem bir tane attık, bir tane daha atarız. Demirbay'la nasıl bir tane daha attık? Yunus'la da atarız, öyle değil mi?
Uzun pas. O gol attı.
Evet haydi. Haydi Yunus, haydi Yunus, haydi.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Tam tamam, tam zamanı şimdi. Yunus.
Tekrar.
Haydi lan, haydi lan. Ulan bir maç bitmeden Yunus'la bir gol daha.
Faul. Takımlar biraz agresifleşiyor.
Abi bak Yunus. Haydi Yunus. Oğlum lan. Ya abi ya Torreira'ya gelmesin ya.
Serbest vuruş.
Tamam al at ya. Attım.
Bu mükemmel bir gol.
Ulan.
Top içeride.
Abi Torreira'yla ikidir uzaktan atıyorum.
Harika vuruş, güzel gol.
Yunus'la da Kerem Demirbay'la da Michy Batshuayi ile ceza sahası içinden. Osimhen'le de ceza sahası içinden.
İşte top geliyor. Kısa pas.
Onu tam Allah'tan ki Yunus'a bir gol daha attırabilirim. Yunus diyor ki siz bana ne kadar faul yapsanız da yine de benim umurumda değil. Ben ben bu üçüncü golü daha Aa! Tam diyecektim ki ben bu üçüncü golü daha atarım, hat-trick yaparım.
Out atışı.
Tamam tamam hiç ama hiç artistliğe girmemize hiç gerek yok. Alıp direkt ben ceza sahasından da atabilirim.
Oldukça iyi.
Al Akgün. Al Yunus. Oy Yunus. Oy Yunus. Ama abi ya buradan çok güzel bir gol gider.
Gol, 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 gol.
Yunus. Haydi Yunus. Hadi yap Kerem Aktürkoğlu gol sevincini.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Haydi lan Yunus. Helalsin lan.
Tekrar.
dokuz sıfır ne?
Kısa pas.
Aha. Abi ya. Hakem bir dakikada geç çalsaydın.
Seyirciden bir zafer. Liderler oyundan gerçekten keyif alıyor.
Yani dokuz gol attık bu maçta da. Şu an bakalım Avrupa Ligi'nde kaçıncıyız? Ben eskiden Avrupa Ligi'nde full birinci olarak çıkardım.
Birinci sadece tek dokuz, yani beşin üstünde tek yüksek atan benim. Sevilla sıfır puan, Sevilla yenilmiş. Ama değil zaten dokuz sıfır ben yendim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bu hafta cuma şey sınavlar bitiyor cuma günü. Ve e, şey haftaya cumada karneler alınıyor. İnşallah yani ortaokuldaki olanlar inşallah yüksek yani takdir ya da teşekkürle geçerler. Hepinize başarılar. Görüşürüz. Bay bay.